Merhaba, mutlu pazarlar. Dünya Hali'ne hoş geldiniz. Dünya gündeminden öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. İlk olarak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joebiden, Ukrayna sınırına bir ziyarette bulundu. Bu ziyarette Amerikan askerlerini ziyaret etti ve vahşeti önlemek için buradayız dedi. Askerlerine birlik mesajı verdi, motive etti. Ardından Polonya Cumhurbaşkanı Duda ile görüştü. Bu görüşmede ise Rusya'ya karşı birlik mesajı verdi ve olası bir savaş durumunda, olası bir Rus saldırısı durumunda Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun yardıma geleceği güvencesini verdi. Tabii ki özellikle bu son yaşanan olayları göz önüne alırsak ne kadar ikna edici bir açıklamaydı, orası tabii ki tartışılır. Fakat Amerika Amerikan başkanının bölgeye e, fiziki olarak orada bulunması, oraya ziyaret etmesi e, politik olarak doğru bir hamleydi. Ve devam edelim. Şimdi Rusya'ya yönelik başka bir saldırı. Bu sefer bir e, savaştan bahsetmiyorum. Ünlü hacker grubu Anonymous bu sefer Rusya Merkez Bankası'nı hackledi. Açığa çıkmaması gereken birçok özel ve gizli belgeyi yayınladılar. Ee, Vladimir Putin'e yönelik çok sert mesajlarda bulundular. Ee, ayrıca sözlerine şunu eklediler. Hiçbir sır güvende değildir dediler. Ee, aynı zamanda biz her yerdeyiz, sarayınızdayız, evinizdeyiz, yemek odanızdayız, biz her yerdeyiz mesajı verdi. Fakat Anonymous'un bu saldırısı, daha doğrusu bu sert söylemleri sadece Vladimir Putin'e ve Rusya'ya yönelik değildi. Aynı zamanda NATO, Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri de bu açıklamalardan nasibini aldı. Ona yönelik de Anonymous grubu dedi ki, yalancı e, sıfatını kullandı bunlar için. İnsanları köleleştirmek istiyorlar dediler Anonymous grubu. E, halkın, masum halkın, sivil halkın yanında olduklarını belirttiler. Şimdi bir bölgede savaş olduğu zaman sadece o bölgeyi ve o iki ülkeyi etkilemiyor. Tabii ki artık bu artık küresel bir sorun haline geliyor ve her ülke neredeyse bundan etkileniyor. Örneğin ekonomisi çok gelişmiş bir ülke olmasına rağmen Almanya'da bir ekmeğin fiyatının on euroya kadar çıkabileceği tahmin ediliyor. Bunun sebebi ise Rusya-Ukrayna savaşı dolayısıyla kırılan tedarik zinciri ve bu tedarik zincirinin kırılması bir enflasyona yol açıyor. Örneğin Almanya'da ucuzluğuyla bilinen Aldi zincir marketleri yaklaşık yüz elli ürünün fiyatını arttırdığı açıklaması yaptılar. Evet, şimdi gelelim bu savaşın ülkemize olan etkilerine. Ee, geçtiğimiz günlerde, daha doğrusu cumartesi günü İstanbul Boğazı'nda bir e, mayın paniği yaşandı. E, aslında bu mayın e, şöyle ki e, Rus, Ukrayna tarafından Odessa'da bulunan Rus gemilerini durdurmak için atılmıştı. E, fakat fırtına dolayısıyla e, fırtına ve rüzgar bu mayını bizim sularımıza, İstanbul Boğazı'na kadar getirdi.
Bir panik yaşandı. İlk olarak bölge tamamen boşaltıldı. Balıkçılık faaliyetleri bir, faaliyetlerine bir süre ara verildi ve gemi trafiği iki taraflı olarak kapatıldı. Çok geçmeden kısa bir süre altı süre içinde imha edildi, kontrol altına alındı ve İstanbul Boğazı eski haline geri geldi. Ve şunu görüyoruz, bu savaş sadece bizi ekonomik açıdan değil, aynı zamanda bazen fiziki olarak da etkiliyor. Yani savaşta atılmış olan bir mayın bizim karasularımıza düşüyor ve bu da bize aslında savaş bölgesine ne kadar yakın olduğumuzu gösteriyor. Evet, bu hafta yine Rusya ve Ukrayna odaklı e, siyasi açıdan çok sert bir haftaydı. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.